Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün neredeyiz? Burdur'da Salda Gölü'ne geldik. Bu doğa güzelliğini, doğa harikasını sizlere de beraber göstermek istedim. Videonun başında gittiğim yer e, Salda Tabiat Parkı diye geçiyor. Yani şey tam olarak ismini hatırlamıyorum ama orası koruma altında olduğu için uzaktan çekmek zorunda kaldım. Ama onun dışında olan yerlerde de halk yüzme yerlerinde, yani halk plajı vesaire yapabiliyorlarmış. Burası da Tabiat Parkı diye geçiyor. Burada sadece e, şu dubalar var ileride. O dubalara kadar yüzmek serbestmiş. Ama gerisinde e, tehlikeli olduğu için, birdenbire derinleştiği için e, ilerisini çok da e, önermiyorlar arkadaşlar. Tabii halk plajı olan kısımlarda varmış ama yüzmeyi kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Yoksa yüzmeyi bilmeyenler e, burada ciddi anlamda boğulma tehlikesi vesaire yaşamışlar arkadaşlar. Evet, biz buraya nereden geldik? Denizden geldik. Denizli yol üzerinden geldik buraya. Gayet e, serin, e, biraz bazı kıyı kısmında balçık kısmı olabiliyor ister istemez ama hani ilerisinde yine aynı şekilde normal kumsalmış gibi adeta ben burayı kumların beyaz olmasa Fasilis'e benzetebilirim. Yani o derecede güzel kumu var arkadaşlar. Gelip bir gün geçirecek şekilde vaktinizi ayırabilirsiniz. Biz buraya Tabiat Parkı'na geldik. İlk etapta e, o korunan yere gitmiştik yanlışlıkla bilmediğimiz için. Sonrasında buraya geldik. Burada da yine aynı şekilde yüzen de var. Biz sadece ayaklarımızı soktuk serinlemek amaçlı. Gerçekten de muazzam, Türkiye'nin en güzel göllerinden bir tanesi burada arkadaşlar. Evet, sizleri şimdi bu videonun eşliğinde bu güzellikleri göstermeye tekrardan başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Salda Gölü'nün içindeyiz. Bakın şu kısım, şu kısımdan sonra yani dubaları görüyorsunuz. Dubalardan sonra direkt derinleşti, suyun belli. Ee, burası tehlikeli bir gölmüş. Yani insanı çekebiliyormuş dalgalar neticesinde. Ee, biz de dubalara kadar gittik, geldik. Ee, suyun faydalı olduğunu, magnezyum olarak açısından zengin olduğunu biliyoruz.
Sodalı.
Ee, sodalı bir su. Bu içinde yaşam yokmuş. İçilebilir mi diye baktım. Bazı yerlerde hani içilebildiğini de söyleniyor, içilmediğini de söyleniyor. Bilmiyorum artık ne olduğunu, ne bittiğini. Balık türü var mı yok mu inanın bilmiyorum. Belki Van'daki gibi kefal vesaire belki olabilir. Ama bilmiyorum balık türü var mı yok mu, onu da bilmiyoruz.
Evet, e, ileride neydi onun adı? Bir şey vardı. Şu kısım e, bir yerde koruma alanı var. O koruma alanında sadece uzaktan bakabiliyorsunuz. Bence oraya hani girmeyin. E, neticede diğer Maldivler mi?
Maldivler diye geçiyor.
Yok, beyaz plajlar, beyaz plajlar.
Beyaz kum.
Kum açısından zengin bir beyazlığa bürünmüş. Koruma altında olduğu için, insan ayağı bile basmadığı için. Ama hani ayaklarınızı batıracaksanız Tabiat Orman Parkı var burada.
Bir kilometre kadar yaklaşamıyoruz.
Biraz daha ilerisinde Yeşilova tarafına giderken orada tavsiye ederim. Ee, elli lira gibi bir giriş ücreti var araçlar için. Onun dışında herhangi bir şey yok. Ee, su vesaire, işte restoran tarzı yerleri de var. Evet, şöyle manzaranın eşini gösteriyoruz. Bakın, kamera alıyor mu bilmiyorum. Turkuazdan direkt maviye geçiyor. Ee, çok farklı renk tonlarında görebilirsiniz arkadaşlar. Evet dostlar, bugün yine aynı şekilde iki gün boyunca geziyorduk. Bunları part part paylaşacağım. Burası Salda, Burdur Gölü'ne, Burdur'a bağlı. Biz Denizli üzerinden geçtik buraya. Yaklaşık Denizli'ye kaç? yirmi, otuz beş, elli beş kilometre civarında. Buradan da Antalya'ya geçeceğiz nasip olursa. Gerçekten de hani Türkiye'nin Maldivleri denecek potansiyele sahip güzel bir gölümüz. E, dalga olmaması, deniz tuzu tarzında olmaması güzel. E, halk plajı varmış burada yüzülebilecek yerler. Hani güvenlik amaçlı. Burası tabiat parkı olduğu için ister istemez dumanın ilerisine müsaade etmiyorlar. Sadece ayaklarınızı batırabiliyorsunuz. E, bir de koruma alanı olarak az önce de söyledim. Beyaz Adalar diye geçen kısım koruma alanı olduğu için uzaktan seyredebiliyorsunuz. Burada ayaklarını batırabiliyorsunuz. Halk plajında da direkt yüzebiliyormuşsunuz. Tabii şu e, karşı bölgeler gözüküyor mu bilmiyorum ama oralarda da istediğiniz yerde girebiliyormuşsunuz. Ama dikkat etmeniz gereken noktalar varmış. Göl suyu içeriye doğru çekme durumu varmış. Hani e, yerel halkın söylediğine göre. Bu şekilde size şimdi Salda'nın güzellikleriyle baş başa bırakıyorum. Kanalıma abone olup beğenmeyi, videolarıma yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdi sizleri Salda'nın eşsiz güzelliğini göstererek veda ediyoruz.